Bir diploma videosu yapalım arkadaşlar. BOĞAZİÇİ Üniversitesi diplomasıyla başlayarak böyle gördüğünüz gibi dizilmiş bir sürü belge var. Bunlardan işte üçü diploma, birisi onur belgesi. Bu da birincilik plaketi. beş tane görünüyor aslında şu an. İkisi Amerika'dan Duke Üniversitesi'nin gönderdiği şey, transatlantik, adamlar üşenmeden göndermiş yani. Haklarınız muhafaza yani. Amerika'yı ne kadar eleştirsek de bu konuda adamlar sağlam çıktı. Evet, şöyle koyalım, böyle güzel görünüyor aslında ya. En baştan böyle olmalıydı da. Neyse, bunu biraz daha ışıklı yere koyalım şöyle arkadaşlar. Almanca, İngilizce kitaplarla karıştı. Biraz şöyle. Evet. Boğaziçi, evet arkadaşlar, BOĞAZİÇİ Üniversitesi ee, diploması. Bunları düz koyalım, daha iyi anlaşılsın. Şöyle hatta şuraya da koyabiliriz ya, bilmiyorum ki. Evet. Neyse, BOĞAZİÇİ Üniversitesi diploması, onur belgesi, Duke Üniversitesi diploması, Duke Chapel, BOĞAZİÇİ Üniversitesi birincilik belgesi. Bu tür videolar önem taşıyor ve pazartesi bunları yüklemek için ideal çünkü şey ya diğer günlerde arkadaşlar biraz ha, bu tür video yapmak için uygun olmuyor. Neyse, bir tane bu videoyu yaptık. iki dakika yeterli gibi. Evet. Diplomalarla donatılmak nasıl bir şeymiş görün diye. Neyse, iyi günler. Have a nice day. Bye.